Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre cümlelerinden hangileri getirilebilir? Hediye almayı da vermeyi de çok seviyorum. Aldığım kişi neyi severse sevsin yanına bir kitap almak adetimdir. Bana göre hediyenin ruha bir katkısı olmalı. Hediyeye kafa yormalı alan kişi. Vereceği kişi ihtiyaç sahibi ise bir ihtiyacını giderebilmeli. Çünkü hediye verenin değil alanındır. Onun zevkini yansıtmalı diyorum. Hediyeyi verdiği kişinin değil kendi zevkine göre seçenlere çok kızıyorum. Evet, kızıyor çünkü hediye onların ihtiyacını görmeli diyor. İki, bana gelen hediye ben dikkate alınmadan getiren isteğine göre alınmışsa üzülürüm. Evet, üzülür çünkü buna karşı çıkmış. Üç, hediyeyi alan umduğunu değil bulduğunu alır derim. Hayır, bunu demez. Aksine bir ve ikiye ulaşılır. Doğru seçenek D olmalıdır. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre cümlelerinden hangileri getirilebilir? İnsan bazen tercihlerinde tereddütler yaşar. Düşünün ki bir akıllı telefon almışsınız. İçerisine bir sürü uygulama, oyun vesaire yüklemiş, tüm ayarlarını değiştirmişsiniz. Ama telefon çalışırken kasılıyor, donuyor. Onu ilk gün aldığınız hale getirmek istiyorsunuz. Oysa oyunlarda level atlamışsınız, videolar yüklemişsiniz, sosyal ağlarda yazışmışsınızdır. Fabrika ayarlarına geri dön talimatı ile telefonunuzun performansını yükseltecek olsanız tüm geçmişini silip unutmanız gerekecek. Telefon elinizde olduğu gibi kalsa bile size sürekli zaman kaybettirecek, sizin sinirlerinizi bozacak. İkisinden birini tercih etmek zorundasınız. Aniden kararınızı verir, bir anlık tereddüt etmeden uygularsınız. Hayır, bunu yapamayız. Aniden karar veremeyiz. Bu noktada en kötüsü iki tercih arasında kararsızlık içinde kalmaktır. Evet, ulaşabilirim. Çünkü ikisini de kaybetmek istemiyorum. En zoru ne yapacağınızı bilmeden iki karar arasında gidip gelmektir. Evet, çünkü bilmiyorum. O, o ara zamanda vaktinizi yitirmekle kalmayacaksınız. Aynı zamanda bunalacak, huzursuz olacaksınız. Çünkü karar veremeyeceğim. iki ve üçe ulaşırım. Doğru seçenek E olmalıdır. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre cümlelerinden hangileri getirilebilir? Yaşam koçluğunda bir söz vardır. Koçluk tavsiyesiz bölgedir. Koç yol olmaktan çok kişinin kendi yolunu bulmasına destek olmak için vardır. Biz herkesi kendi yaşamının uzmanı olarak görürüz. Daha doğrusu herkese bu beceriyi kazandırmaya çalışırız. Onlar mesleği bilmeyenler ya da mesleğin kurallarını bile bile ihlal edenler. Hı. Buraya ne gelecek bakalım. Ama kişilere bir babaanne gibi nasihat eden koçlar da yok değildir. Onlar bu mesleği bilmeyenler ya da mesleğin kurallarını bile bile ihlal edenlerdir. Biri getirebilirim. Fakat hiçbir koç asla kendisine gelene öğüt vermeye kalkışmaz. Bunu getiremem. Ancak koç kendisine başvuran kişiyi tavsiye almaya gelen biri olarak göremez. Hayır, devamı uymuyor çünkü. Sadece biri getirebilirim. Doğru seçenek A olmalıdır.
Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Elbette bir şiir başlangıçta yazıldığı dilde bilinip okunur. Artık şiir için bizim şiirimiz, yabancı şiir, yerli şiir, dünya şiiri değerlendirmeleri yapılamaz. Bakalım. A ama daha sonra başka dillere çevrilerek dünyanın her yerinde kendini duyurur. Artık da bizim şiirimiz yabancı şiir, yerli şiir diye bir ayrım yapılamaz diyor. Çünkü her dünyanın her yerinde kendini duyurabilir. Doğru seçenek A olmalıdır. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Sait Faik Burgaz'da yaşadı, Burgaz'ı yazdı. Yaşar Kemal Çukurova'da yaşadı, Çukurova'yı yazdı. Yazarların yaşadıkları yerler doğal olarak yazdıklarında yerini bulacak. Bakalım. A. Kimi yazarlar yaşadıkları yerden kaçar, orayı anlatmak istemez. Hayır, aksine yaşadıkları yeri anlatıyorlar. Her yazarın konularına kendilerine özgü bir, hayır, kendine özgü bir anlatımdan bahsetmemiş. Yazarın konularında aldığı eğitimin etkisi eğitim yok. Yazarın yaşadığı yer eserlerin içeriğine yön verir. Evet, mesela Sait Faik Burgaz'ı anlatmış, Yaşar Kemal Çukurova'yı anlatmış gibi. Doğru seçenek D olmalıdır. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Ben de yaşlanıyorum. Bu yüzden de yalınlığa önem veriyorum. İnsan sonsuz bir yalınlığa gidebilmeli, insanı ilgilendiren her şeyi her yönüyle anlatabilmeli. Sözlerinde bir tek karanlık nokta bulunmamalı. Evet, yaşlandıkça yalınlığa yönelmiş. Bakalım. A. Hep, eserde hep açıklık peşinde koşmak normal değildir. Hayır. B. Yazarlar yaşlandıkça yalınlığa daha çok yöneliyorlar. Ben de yaşlanıyorum. Bu yüzden de yalınlığa önem veriyorum demiş. Doğru seçenek B olmalıdır. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Yazı yazmaya başladığımdan beri anlaşılmamış veya yazdıkları iyi okunmamış bir eleştirmenim. Geçenlerde yeni kitabımın başındaki yazıyı okuyup bana gelen bir okuyucum düşüncelerimi değiştirdiğimi iddia etti. Oysa o yazı daha önce değişik yerlerde yayınlanmış yazılarımın birleştirilmesinden oluşuyordu. Bütün yazılar aslının aynısıyla oraya taşınmıştı. Yani hiçbir şey yapmamış, üzerinde oynamamış. Yazının bazı bölümlerini değiştirmiş, yazıyı yeniden düzenlemiştim. Hayır. Düşüncelerim zamanla değişmiş, farklı bir mecrada akmıştı. Hayır. Ne o yazılardan bir şey çıkardım ne de onlara bir şey ekledim. Yani hiçbir şeyi değiştirmedim. Doğru seçenek C olmalı. Bu parça düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle sürdürülemez? Geçmişten ibret alamamak çağdaş insanın en büyük sorunudur. Tipik çağdaş bakış açısına göre geçmiş bir daha yaşanmamak üzere geçmişte kalmıştır. Bu modern bakışa kaynaklık eden Newtoncu mekanik, doğrusal zaman yaklaşımında geçmiş bir tür etkisiz yaşanmışlığı temsil eder. Halbuki geçmişte yaşananlar bugün anlamamız için yol gösterici. Hayır, etkisizlikmiş geçmiş. Oysa insanın geçmişte yaşadıkları geleceği için altın değer. Hayır. Ne var ki insan geleceği ancak geçmişi iyi analiz ederse? Hayır. D. Bu doğru bir yaklaşım değildir. Çünkü insanlar ölür ama deneyimler diri kalır. Hayır. E. Ama geçmişte yaşananlar üzerinden zamanın geçmesiyle işe yararlılığını yitirmiş olabilir. Evet, bir tür etkisiz yaşanmışlık demiş burada. Yani yararlılığını yitirmiş. Doğru seçenek E olmalıdır.